Yıldız, Elif ve Ercüment suçlu değil, mesleğinin yüz akı gazetecilerdir. Gazetecilik de suç değildir. Meslektaşlarımızı hemen serbest bırakın.
Düzenlenen son operasyonların toplumsal muhalefete yönelik bir baskı aracı olarak düzenlendiğini biliyoruz. Bunun içinde tabii ki üyelerimiz Elif ve Ercüment abi de vardı. Yıldız üyemiz değildi ama Fahri olarak üyemizdi. Gazeteci dostumuz Yıldız da vardı. Biz arkadaşlarımızın gazeteciliğine, hakikat mücadelesine verdikleri katkıya şahidiz ve tamamen arkalarındayız. Şu an Disk Basın İş'in 5 üyesi tutuklu ve bütün arkadaşlarımızın arkasındayız. Bütün arkadaşlarımız için, gazetecilik için, halkın haber alma ve haber olma hakkı için mücadele etmeye devam edeceğiz. Buradan içerideki tüm arkadaşlarımıza da selamlarımızı göndermiş olalım.
Gazeteciler Elif Akgül, Ercüment Akdeniz ve Yıldız Tar şu anda tutuklu. Ender İmrek ise aslında tutuklu değil ama kısıtlılıkları var. Yani adli kontrol uygulanıyor. Birçok gazeteci şu anda tutuklu. Hatta bazıları hakkında ev hapsi veya yurt dışına çıkış yasağı gibi birçok tedbir uygulanıyor. Sadece 2025 yılında 18 gazeteci gözaltına alındı. Bunlardan 9'u tutuklandı. Şu an cezaevlerinde 40'a yakın gazeteci var. Bir o kadar gazeteci hakkında da çeşitli adli kontrol veya benzeri kararlar uygulanmış durumda. Aslında bu insanlar özellikle son dönemde gözaltına alınan ve tüm gazeteciler basın ve ifade özgürlüğünün daha fazla, daha geniş kitlelere yayılabilmesi, basın ve ifade özgürlüğünün daha uygulanabilir olması için yıllarca çeşitli mücadeleler vermiş insanlar. Burada şunu vurgulamamız gerekiyor. Bu insanlar, bu gazeteciler, bu meslektaşlarımız gözaltına alındığı zaman aslında hedef sadece gazetecilik mesleği değil. Hedef aynı zamanda toplumun tamamı. Yani sizin hakkınız, siz toplumun haber alma, halkın haber alma hakkını kullanan bu kişiler, bu meslektaşlarımız tutuklu olduğu sürece aslında size haber ulaştıramayacak, toplumun haber alma hakkını yerine getiremeyecek. Doğal olarak sizin toplumun buna itiraz etmesi gerekiyor. Tabii burada şu da var. Bu bir gözdağı olarak da yorumluyoruz. Yani önümüzdeki süreçte bakın haber yaparsanız, bakın haber peşinde koşarsanız bunun sonucu bu olur. Yani özgürlüğünüzden mahrum olursunuz mesajı tüm meslektaşlarımıza ne yazık ki veriliyor diyebiliriz. Ama gazetecilik asla suç değildir. Bunu her defasında söyledik ve söylemeye devam edeceğiz.
Gazeteciler Elif Akgül, Ercüment Akdeniz ve Yıldız Tar İstanbul'da düzenlenen bir operasyonda tutuklandılar. HDK'ye yönelik gerçekleştirilen bu operasyonda gazeteciler de hedef alındı ve gazetecilerin o yıllar öncesine ait telefon görüşmeleri suçlama konusu yapıldı. Özellikle haberlerine dair yaptıkları görüşmeler suçlama konusu yapıldı. Bu tarz uydurma gerekçelerle meslektaşlarımızın hedef alınmasını kabul etmiyoruz. Onlar özgür bırakılıncaya kadar mücadele edeceğiz. Her üç gazeteci de Kürt gazetecilere yönelik her bir baskıda ses çıkarttılar ve dayanışmanın öncüsü oldular. Bu nedenle onlara yönelik bu saldırı ve tutuklamayı da biz de dayanışmayla aşacağımızı ve gazeteciliği savunacağımızı belirtebilirim.
Gazetecilik suç değildir. Yıllardır bu mücadele devam ediyor. Yani devletin ve siyasi iktidarların kendi tanımladığı bir gazetecilik tarifine tüm gazetecilere tıkıştırmaya çalışması yıllardır sürüyor. Başarılı olamadılar. Bu sefer de başarılı olamayacaklardır. Gazetecilik yaptıkları için insanların cezalandırılması, hapsedilmesi ya da gazetecilik yapılacak alanların daraltılması, insanların özgürlüklerinden alıkonulması sadece kişisel mesele değildir. Gazeteci kamu adına görev yapar. Kamunun o doğru bilgilerle buluşmasını engellemektir ki bu demokrasinin en önemli sac ayaklarından bir tanesinin eksilmesi demektir. Gazeteci rahatsız eder, gazeteci şüphelenir, gazeteci her zaman hoşunuza gitmeyecek bilgileri kamuoyuyla paylaşır. Hoşunuza giden bilgileri paylaşanlara gazeteci denmez zaten. Bu nedenle bir an önce tutukladığınız arkadaşlarınızı salıverin ve gazeteciliğin suç olmadığını da kabul edin.
Arkadaşım ve meslektaşlarım Ercüment Akdeniz, Elif Akgül ve Yıldız Tar cezaevinde. Çünkü basın özgürlüğünü savundular, çünkü özgürlükleri savundular, çünkü kardeşliği savundular, çünkü demokrasiyi savundular. Hiçbir suçlarının olmadığını, onların vicdanlı insanlar olduklarını biliyoruz. Arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza özgürlük istiyoruz.
Parayla satın aldıkları onca kalemleri var ama hiçbiri Yıldız Tar'ın, Ercüment Akdeniz'in, Elif Akgül'ün tırnağı bile olamaz. Bu üç isim tanıdığım en zeki, en vicdanlı, en çalışkan gazetecilerden bir dakika bile demir parmaklıklar arkasında olmamaları gerek.
Tutuklamanın bir tedbir değil, cezaya dönüştüğü bugünlerde gazeteciler, akademisyenler, siyasetçiler, toplumun birçok kesiminden çok sayıda kişi gözaltına alınıp tutuklanarak özgürlükleri ellerinden alınıyor. O isimlere yenileri ne yazık ki her gün katılıyor. Gazeteciler, meslektaşlarımız Ercüment Akdeniz, Elif Akgül ve Yıldız Tor da yine bu halkaya eklenen isimler oldu. Onların derhal serbest bırakılmasını ve tutukluluğun artık bir ceza değil, tedbir olarak uygulanmasını istiyoruz.
Demokratik mücadelenin içinde yer alan çok sayıda siyasetçiyle birlikte gazeteci meslektaşlarımız Ercüment Akdeniz, Elif Akgül ve Yıldız Tar sabah saatlerinde evlerine düzenlenen polis baskınlarının ardından tutuklandılar. Bu basın özgürlüğüne yönelik saldırıların bir devamıdır. Meslektaşlarımızı tutuklamak, emekçileri, ezilenleri, dışlananları sessiz ve soluksuz bırakmak demektir. Bir an önce bu hukuksuzluğun son bulup gazetecilerin ve haksız yere cezaevinde yatan tüm yurttaşların özgürlüklerine kavuşmasını temenni ediyorum. Gazetecilik suç değildir.
Biz biliyoruz ki İlke TV, İlke TV'de çalışanlar, bizim sesimiz soluğumuz olan, işçi sınıfının sesi soluğu olan bu dostlarımız buradan, bu saldırılardan yüzünün akıyla çıkacaklardır. İçeride dışarıda direnmeye ve mücadeleyi geliştirmeye devam edeceğiz. Bu anlamda Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun dayanışma duygularını İlke TV çalışanlarına getirdik. Sonuna kadar sizlerle birlikteyiz.
Basın susarsa halk nefessiz kalır. Aslında biz bu ilkeden hareketle sesimizin kısılmaması, nefes almamızın sağlanması açısından burada canlarımızla sizlerle birlikte bir dayanışma duygusu içindeyiz. Tabii şunu görmek lazım, yani bir sistem ne kadar baskıcı ve zorbalık gösterse aslında sonunda biraz da geleceğinin de bilincinde hareket ediyoruz. Bu baskılar ancak ki gelişen demokrasi mücadelesini, gelişen hak mücadelesini bastırmak, onu kontrol altına almak için yapıldığını biliyoruz. Filistin sorunu, Suriye'deki Aleviler ve Kürtlerin yaşadıkları sorunu, Türkiye'deki Alevilerin yaşadıkları Kürtlerin sorunu, bir barış ve toplumsal barış sorunu diye tartışmalar var ama bu sistemin ne kadar demokratik, ne kadar barışçı olduğunu da bu son yapılan gözaltılarla kendisini kanıtladı aslında işin bir yönü. Ama biz bu her koşulda demokrasiden, insan haklarından, barıştan, birlikte yaşam kültüründen yana olduğumuzu biliyoruz. Burada özellikle Ercüment canımızı, Elif canımızı anaraktan söylemek gerekir. Çünkü onlar Bu ülkedeki demokrasinin olabilmesi için hep bütün konuşmalarında, bütün çalışmalarında bunu öncelediler. Yani kusur eğer demokratik bir cumhuriyet, demokratik bir yaşamsa bunu hepimiz yaşamaya, hepimiz de bu suçu işlemeye varız. İşin doğrusu bu. Bedeller ödeyerekten, yani yaşımızı bunu götürüyor. Yani 12 Eylül yaşayan insanlarız bizler. Ama Türkiye bunu hak etmiyor. Yani bu topraklar Anadolu medeniyetleri, Anadolu'nun üzerinde yaşadığı bu coğrafya bu zulmü ve bu eşitsizliği hak etmiyor. Bunun mücadelesini vereceğiz. Bu topraklar kutsal topraklar. Yaratılan değerler öyle. Yani bu topraklarda Bedrettin gibi bir dayı yaşamış. Pir Sultan Hacı Bektaş gibi insanlar yaşamış. Yunus gibi hak aşıkları yaşamış. Dolayısıyla biz de bu mücadeleyi, bu toprakların geleneği olan mücadeleyi sürdürmeye, devam etmeye. Sizler de bunu yapıyorsunuz. Biz de dayanışma duygularıyla sizleri selamlıyoruz.
İlke TV çalışanlarından Ercüment Akdeniz ve Elif canımız burada tutuklanmış durumdalar. Ercüment Hoca'nın ciddi anlamda göç ve mültecilik anlamında yaptığı çalışmalar, programlarının ciddi anlamda izlenir olması ve gazetecilikte ciddi bir sıçrayış göstermesi aslında bu süreçlerde nitelikli insanların gözaltı ve tutuklamalarla karşı karşıya kalması bizleri derinden yaralıyor açıkçası, üzüyor. Ama işte bu ülkede eşit haklar mücadelesi veren herkese karşı şu anda iktidarın ciddi bir operasyonu söz konusu. Bu operasyonlara karşı birlikte mücadeleyle, dayanışmayla karşı koyacağız ve mutlaka yeneceğiz diyorum ve içeride hiçbir şekilde hukuki temeli olmayan, sadece esir tutulan canlarımızı alacağımız günlerin yakın olduğunu düşünüyorum. Birlikte mücadeleyle, kararlılıkla, dayanışmayla bu günleri atlatacağız ve içeride esir tutulan yoldaşlarımızı da alacağız. Hep birlikte çıkacağız diyorum bu süreçten.
Özellikle göçlerden bu faaliyet yürüten Ercüment Akdeniz hocamız, Elif arkadaşımız ve diğer gazeteci arkadaşlarımız, 30'un üzerinde gazeteciler, sanatçılar, aydınlar, yazarlar, avukatlarımız, bugün bu ülkede seçilmiş siyaset yapan belediyelerimize kayyum atanarak halkın iradesi gasp edilmeye çalışılıyor. Aslında bu bir sivil darbedir.
Bizler Aleviler olarak ülkenin neresinde ya da dünyanın neresinde mazlumlar varsa, nerede adaletsizlik varsa biz tam da o adaletsizliğin karşısında mazlum halklarla birlikte ortaklaşarak bütün inançlar, diller, kültürler dayanışma içerisinde olacağız. Eğer bu ülkede demokrasiden, eğer barıştan, hoşgörüden, kardeşlikten, eğer ekonominin düzelmesini istiyorsak bu sesimizi kısarak değil, belki televizyonlarda gazetecilerimizi alabilirler, belki ekranlarımızı kapatabilirler ama bunları asla yüreğimizden söküp atamayacaklar. Biz bu haklı ve hak ve hakikat yolundaki bu televizyonlarımızın susturulmasını ya da işte Ercüment Hoca ve diğer gazetecilerimizin alınmasını kınıyoruz. Bir an önce onların serbest bırakılmasını ve adalet herkese lazım. Bugün nasıl bize lazımsa yarın da bu ülkeyi yönetenlere lazım olacak.